Hören Teil 2, telc A2 sınavı, dinleme parçası, dinleme 2. bölüm için bir alıştırma yapacağız arkadaşlar beraber. Burada ilk önce sizin bu alıştırmayı yapmanızı istiyorum. Daha sonrasında bu videonun sonunda çözümlemeyi ve cevap anahtarını sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ve sizden yorumlarda kaçta kaçını doğru yaptığınızı öğrenmek istiyorum. Lütfen yorumlarda benimle bu bilgiyi paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi geçelim alıştırmamıza. Hören Teil 2. Sie hören 5 Informationen aus dem Radio. Zu jedem Text gibt es eine Aufgabe. Kreuzen Sie an A, B oder C. Sie hören jeden Text einmal. Arkadaşlar Hören Teil 2'de önemli olan, şimdi bize burada bilgiler veriyor, radyodan duyurular olacak ve görevlerimiz var. Sorular. Bunların hangisi doğru, şıklardan hangisi doğru olduğunu işaretlememiz gerekiyor. Bu bölümde en önemli şey sadece dinleme bir kere oluyor arkadaşlar. O yüzden çok iyi dinleyin ve sizden istenileni güzelce yakalayın. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir okuyalım ne istiyor bizden. Sie hören 5 Informationen aus dem Radio. Beispiele bakalım. Beispiele ne diyor? Von wann bis wann läuft der dritte Mann? A. Von Donnerstag bis Montag. Şimdi burada ne diyor? Üçüncü adam, yani filmin adı ne zamandan ne zamana oynuyor? A. Von Donnerstag bis Montag, Perşembeden pazartesiye kadar. B. Von Montag bis Freitag, pazartesiden cumaya kadar. C. Von Donnerstag bis Dienstag. C. Perşembeden salıya kadar. 6. Was kommt um 14 Uhr? Saat 14'te ne var? A. Das Mittagsprogramm. A. Öğle programı. B. Die Nachrichten. Haberler. C. Eine Kindersendung. Çocuk programı. 7. Was ist das Problem mit dem Verkehr? Trafikteki sorun ne? A. Das Parkhaus ist geschlossen. Otopark kapalı. B. In der Stadt sind keine Parkplätze frei. Şehirde park yeri yok. C. Es fahren keine Busse. Otobüsler çalışmıyor, otobüsler sürmüyor. Nummer 8. Wie wird das Wetter morgen? Yarın hava nasıl olacak? A. Es wird kälter. Hava soğuyacak. Daha soğuk olacak. B. Es wird sehr windig. Hava çok rüzgarlı olacak. C. Es wird warm. Hava ısınacak, daha sıcak olacak. Nummer 9. Wie kommt man vom Hauptbahnhof zum Westkreuz? Merkez istasyonundan yani Anagar'dan, Gar'dan Westkreuz'a nasıl gidilir? A. Mit dem Zug, trenle. B. Mit der S-Bahn, S-Bahn ile. C. Mit der Straßenbahn, tramvay ile. Nummer 10. Welche Telefonnummer soll man anrufen? Hangi telefon numarası aranmalı? Hangi telefon numarasını aramalıyız?
A işte buradaki numaralar, B buradaki numaralar, C buradaki numaralar. Bunları yakalamamız gerekiyor. Radyodan 5 bilgi duyacağız ve her metin için bir görev var ve işaretleme yapmamız lazım. Metni bir kere duyacağız arkadaşlar. Evet, öncelikle bu alıştırmayı sizin yapmanızı istiyorum. Şimdi dinleyin, notlarınızı alın, işaretlemelerinizi yapın. Daha sonrasında çözümlemeyi beraber yapacağız arkadaşlar.
Teil 2. Sie hören 5 Informationen aus dem Radio. Zu jedem Text gibt es eine Aufgabe. Kreuzen Sie an A, B oder C. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel:
Und hier noch der Filmtipp der Woche von Weiche Welle Westfalen. Im Atlantikkino in Bielefeld läuft der Filmklassiker Der dritte Mann vom kommenden Donnerstag an. Aber Achtung, der Film läuft nur 5 Tage bis zum Dienstag. Zeiten jeweils 18 und 22 Uhr.
Nummer 6.
Hier ist der Norddeutsche Rundfunk. Nach den Nachrichten folgt unser Mittagsmagazin. Um 2 Uhr dann Seesternchen, das beliebte Kinderprogramm. Ab 15 Uhr dann ein Hörspiel zum Thema
Nummer 7. Unser aktueller Verkehrshinweis. Wegen des Heidelberger Herbstes gibt es im Stadtzentrum keine Parkmöglichkeiten mehr. Kommen Sie mit öffentlichen Verkehrsmitteln und parken Sie am neuen Messplatz. Von dort gibt es einen kostenlosen Busverkehr ins Stadtzentrum. Nummer 8.
Und hier nun der Wetterbericht. Heute noch warm, aber sehr windig. Ab morgen dann kaum noch Wind, aber nur noch herbstliche 12 Grad.
Nummer 9.
Hier ist der Rundfunk Berlin-Brandenburg mit einem Hinweis für die Fahrgäste der Berliner S-Bahn. Wegen technischer Probleme fahren diese Woche keine S-Bahnen zwischen Hauptbahnhof und Westkreuz. Es gibt einen Ersatzverkehr mit Zügen.
Nummer 10. Für das Konzert von Silbermond heute Abend in der Stadthalle Offenbach verlosen wir noch 4 Karten. Ihr müsst nur die Antwort auf folgende Frage wissen. Wie heißt die Sängerin der Band? Jetzt die 0800 887 6652 anrufen und gewinnen.
Evet, şimdi bu dinlemenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yorumlarda kaçta kaçını doğru yaptığınızı öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Bunları yazarsanız çok sevinirim. Şimdi birlikte çözüm videomuza geçelim. Çözümlere bakalım arkadaşlar beraber.
Beispiel.
Örnek ilk önce.
Und hier noch der Filmtipp der Woche von
Hier noch der Filmtipp der Woche diyor. Öneri, film önerisi, haftanın film önerisi şimdi diyor. Und hier noch der Filmtipp der Woche von Weiche Welle Westfalen diyor arkadaşlar. Ne demek istiyor burada? Weiche Welle Westfalen buradaki radyo istasyonunun adı ve işte haftanın film önerisi diyor.
Im Atlantik-Kino
Atlantik Sineması'nda
in Bielefeld läuft der Filmklassiker Der
Bielefeld'deki klasik film Der Dritte Mann, Üçüncü Adam, filmin adı bu.
dritte Mann vom kommenden Donnerstag
Gelecek Perşembeden
an. Aber Achtung, der Film läuft nur 5 Tage bis
itibaren ab. Ama dikkat, film sadece 5 gün boyunca gösterilecek diyor.
zum Dienstag.
Bis zum Dienstag, salıya kadar.
Zeiten jeweils
Zamanlar, seanslar
18 und 22 Uhr.
saat 8 ve 22'de diyor. Şimdi tekrar alalım burayı arkadaşlar.
Hier noch der Filmtipp der Woche von Weiche Welle Westfalen.
Weiche Welle Westfalen'in film önerisi.
Im Atlantik-Kino in Bielefeld läuft der Filmklassiker Der dritte Mann
Atlantik Sineması'nda läuft der Film der Klassiker Der Dritte Mann diyor. Klasik film Der Dritte Mann, Üçüncü Adam gösterimde.
vom kommenden Donnerstag an.
Von Donnerstag, vom kommenden Donnerstag. Gelecek perşembeden itibaren.
Aber Achtung, der Film läuft nur 5 Tage
Der Film läuft nur 5 Tage. Film sadece 5 gün oynayacak diyor. Yani Donnerstag'dan itibaren 5 gün.
bis zum Dienstag.
Bis zum Dienstag.
Zeiten jeweils 18 und 22 Uhr.
Zamanlar, seanslar 18 ve 22 diyor burada arkadaşlar. Yani burada işaretlememiz gereken von Donnerstag bis Dienstag. Yani gelecek perşembeden itibaren bu film oynayacakmış. Salıya kadar sadece 5 gün. Bunu söyledi bize burada. Yani dolayısıyla haftanın iki gününü de burada söylemiş oldu. Söylemeseydi de o 5 günden bunu çıkarabilirdik arkadaşlar. Şimdi diğer parçaya geçelim.
Nummer 6.
Nummer 6, 6.
Hier ist der Norddeutsche Rundfunk.
Hier ist der Norddeutsche Rundfunk. Burası Kuzey Almanya radyo yayını. Norddeutscher Rundfunk.
Nach den Nachrichten
Nach den Nachrichten. Haberlerden sonra.
folgt unser Mittagsmagazin. Um
Folgt unser Mittagsmagazin. Öğle programımız başlıyor. Haberlerden sonra öğle programımız takip ediyor.
2 Uhr dann Seesternchen,
Um 2 Uhr dann Seesternchen. 2 Uhr ne demek arkadaşlar? 14 Uhr. Ha burada 2 Uhr demiş, ha da 14 Uhr demiş. İkisi de aynı. Saat 14'te Seesternchen yayında.
das beliebte Kinderprogramm.
Das beliebte Kinderprogramm. Bu bir çocuk programıymış. Sevilen çocuk programı. Seesternchen ismi oymuş. Saat 2'de.
Ab 15 Uhr
Ab 15 Uhr saat 15'ten itibaren.
dann ein Hörspiel zum Thema
Saat 15'ten itibaren ise bir radyo tiyatrosu yayınlanacak. Şu konulu diyor orada. Yani dolayısıyla bizim burada yakalamamız gereken neydi? Saat 14'te çocuk programı olacak arkadaşlar. Yani eine Kindersendung 6C arkadaşlar. Diğer parçamıza geçelim. 7.
Nummer 7. Unser aktueller Verkehrshinweis.
Unser aktueller Verkehrshinweis. Hinweis uyarı, Verkehrshinweis trafik uyarımız, aktuell güncel.
Wegen des Heidelberger Herbstes gibt es im Stadtzentrum keine Parkmöglichkeiten mehr.
Wegen dem Heidelberger Herbstfest.
Heidelberger Herbst Festivali nedeniyle şehir merkezinde im Stadtzentrum keine Parkmöglichkeiten, gibt es keine Parkmöglichkeiten, artık park yeri bulunmamaktadır diyor.
Im Stadtzentrum keine Parkmöglichkeiten mehr. Des Heidelberger Herbstes gibt es im Stadtzentrum keine Parkmöglichkeiten mehr. Kommen Sie mit öffentlichen Verkehrsmitteln
Kommen Sie mit öffentlichen Verkehrsmitteln. Lütfen toplu taşıma araçlarını kullanın. Lütfen toplu taşıma araçlarıyla gelin.
und parken Sie am neuen Messplatz.
Ve yeni fuar alanındaki yani Messplatz diyor. Oraya park edin diyor.
Von dort gibt es einen kostenlosen Busverkehr ins
Oradan kostenlos, oradan von dort aus kostenlos, ücretsiz, oradan şehir merkezine ücretsiz otobüs seferleri düzenlenmektedir diyor. Tekrar bakalım oraya.
Unser aktueller Verkehrshinweis.
Şimdi ne diyor güncel trafik uyarımız?
Wegen des Heidelberger Herbstes gibt es im Stadtzentrum keine Parkmöglichkeiten
Gibt es keine Parkmöglichkeiten mehr?
mehr. Kommen Sie mit öffentlichen Verkehrsmitteln
Kommen Sie mit öffentlichen Verkehrsmitteln?
und parken Sie am neuen Messplatz.
Parken Sie am neuen Messplatz. Messplatz alanında, fuar alanındaki işte yeni fuar alanına park edin diyor. Otopark. Oraya park edin diyor.
Von dort gibt es einen kostenlosen Busverkehr ins
Von dort aus gibt es einen kostenlosen Busverkehr. Otobüs seferleri var.
Stadtzentrum.
Ins Stadtzentrum. Şehir merkezine. Şimdi dolayısıyla burada ne diyordu? Was ist das Problem mit dem Verkehr? Trafikteki sorun ne? Yani ne diyor? Das Parkhaus ist geschlossen. Otopark kapalı. Hayır. Es fahren keine Busse. Otobüsler sürmüyor. B. In der Stadt sind keine Parkplätze frei. Yani şehir içinde park yerleri yok. Onu söylemişti. Dolayısıyla 7B. Nerede söyledi onu? Direkt birinci cümlemizde söyledi. Gibt es keine Parkmöglichkeiten dedi. Oradan yakalamamız lazım arkadaşlar. 7'de böylece B oluyor. Diğer dinleme parçamıza geçelim.
Nummer 8.
Ne diyor? Nummer 8. Wie wird das Wetter morgen? Yarın hava durumu nasıl olacak diyor. Es wird kälter, daha soğuk olacak. İşte daha daha rüzgarlı olacak. B. C. Daha sıcak olacak. Şimdi bunu yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dinleyelim.
Und hier nun der Wetterbericht.
Ve şimdi hava durumu.
Heute noch warm, aber sehr windig.
Heute noch warm, aber sehr windig. Bugünden bahsediyor arkadaşlar. Burada bize yarını soruyor. Bugün hala sıcak ama çok rüzgarlı diyor.
Ab morgen dann kaum noch Wind.
Ab morgen dann kaum noch Wind. Kaum. Yarından itibaren neredeyse rüzgar olmayacak diyor. Yani rüzgar azalacak.
Aber nur noch herbstliche 12 Grad.
Ancak sonbahara uygun, herbstlich, sonbahardaki gibi ab morgen dann kaum noch Wind. Yarından itibaren rüzgar neredeyse olmayacak, azalacak anlamında.
Aber nur noch herbstliche 12 Grad.
Aber nur noch herbstliche 12 Grad. Yani herbstlich, sonbahara uygun bir hava 12 derece olacak diyor. Yani şimdi burada es wird sehr windig, hayır, kaum noch dedi çünkü artık olmayacak. B bizim için söz konusu değil. Burada ne diyor? Herbstlich, sonbahara uygun. Sonbahara uygun hava nasıl olur? Serin olur arkadaşlar. Yani buradaki ses kaydında hava hala sıcak diyor bugün için diyor. Ancak çok rüzgarlı. Yarından itibaren rüzgar azalıyor. Es gibt noch kaum Wind diyor. Neredeyse rüzgar olmayacak ama sıcaklık düşerek 12 dereceye iniyor. Yani herbstlich diyor. Sonbahara uygun serin bir hava bekliyor yani. Hava serin olur. Dolayısıyla buradaki bizim işaretlememiz gereken yer es wird kälter. Daha soğuk olacak. Wie wird das Wetter morgen? Es wird kälter. Bunu en kötü nereden de yakalayabilirsiniz? 12 derece diyor arkadaşlar. Yani 12 derece sıcak bir hava değil, serin hatta biraz soğuk bir hava diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi diğer parçamıza geçelim arkadaşlar.
Nummer 9.
Nummer 9. Wie kommt man vom Hauptbahnhof zum Westkreuz? Otogardan veya gardan Westkreuz istasyonuna nasıl gidilir? Şimdi bunu dinleyeceğiz arkadaşlar.
Hier ist der Rundfunk Berlin-Brandenburg mit einem Hinweis für die Fahrgäste der Berliner S-Bahn.
Burası Berlin-Brandenburg radyo yayını, yani Rundfunk Berlin-Brandenburg yayını. Berlin S-Bahn yolcuları için bir duyuru diyor burada.
Wegen technischer Probleme
Wegen technischer Probleme, teknik sorunlar nedeniyle
fahren diese Woche keine S-Bahnen zwischen
fahren diese Woche keine S-Bahnen zwischen diyor. Bu hafta S-Bahn seferleri, S-Bahnlar olmayacak, seferler yapılmayacak. Zwischen diyor. Şimdi zwischen arasında, neyin arasında?
Hauptbahnhof und Westkreuz.
Zwischen Hauptbahnhof und Westkreuz dedi. Yani ana merkezden, ana istasyondan Westkreuz arasında S-Bahn seferleri yapılmayacak diyor. Niye? Teknik sorunlar nedeniyle.
Es gibt einen Ersatzverkehr mit Zügen.
Es gibt einen Ersatzverkehr mit Zügen. Es gibt, var. Ne var? Ersatzverkehr.
Alternatif seferler. Ne ile? Zügen. Mit Zügen. Trenler ile. Şimdi bunu burada yakaladık. Ne diyor? Mit dem Zug, mit der S-Bahn, mit der Straßenbahn. Wie kommt man vom Hauptbahnhof zum Westkreuz? Hauptbahnhof'tan Westkreuz'e nasıl gidilir? Şimdi ne dedi burada? Teknik sorunlar nedeniyle S-Bahn yok. Dolayısıyla B yok. Mit der S-Bahn yanlış. Straßenbahn'ı hiç söylemedi. Zügen dedi. Mit den Zügen. Bunun pluralini kullandı. Çoğulunu kullandı. Yani dolayısıyla mit dem Zug. Burası A. Tekrar bakalım arkadaşlar. Bakın.
Es gibt einen Ersatzverkehr mit Zügen.
Bitti. Es gibt einen Ersatzverkehr mit Zügen. Nokta. Burayı işaretleyeceğiz. A. Devam edelim.
Nummer 10.
Nummer 10. Welche Telefonnummer soll man anrufen? Hangi telefon numarasını aramamız gerekiyor? Şimdi burada sayıları iyi dinlememiz gerekiyor arkadaşlar.
Für das Konzert von Silbermond heute Abend in der Stadthalle Offenbach verlosen wir noch 4 Karten.
Verlosen wir, veriyoruz. Vier Karten, 4 kart veriyoruz. Neye 4 kart veriyormuş? Bu akşam Silbermond konseri için ve bu Silbermond konserin nerede olduğunu da söylüyor. Offenbach Stadthalle'deki Silbermond konseri için 4 bilet veriyoruz diyor.
Ihr müsst nur die Antwort auf folgende Frage wissen.
Sadece şunu bilmeniz gerekiyor. Neyi? Bu sorunun cevabını bilmeniz gerekiyor. Hangi soru? Şimdi onu söylüyor.
Wie heißt die Sängerin der Band?
Wie heißt die Sängerin der Band? Wie heißt die Sängerin der Band? Grubun solistinin adı nedir? Bunu bilmeniz gerekiyor diyor.
Jetzt die 0800
Jetzt die 0800
887
887
6652
6652 anrufen, arayın.
anrufen und gewinnen.
Und gewinnen ve kazanın. Sadece hemen bu numarayı arayın ve kazanın. Dolayısıyla burada da 10A arkadaşlar. Burada da işte sayıları iyi yakalamamız gerekiyor. Bunu da yaparsanız buradan da puanları almış olursunuz arkadaşlar. Tekrar bir bakalım.
Für das Konzert von Silbermond
Für das Konzert von Silbermond. Bu konser için, Silbermond konseri için
heute Abend in der Stadthalle
heute Abend bu akşam in der Stadthalle, in der Stadthalle Offenbach, şehir salonu Offenbach'da, Offenbach'taki
Offenbach verlosen wir noch 4 Karten.
verlosen wir noch vier Karten. 4 bilet dağıtıyoruz. Dağıtıyoruz, çekilişle veriyoruz anlamında.
Ihr müsst nur die Antwort auf folgende Frage wissen.
Sadece işte şu sorunun cevabını bilmeniz gerekiyor diyor.
Wie heißt die Sängerin der
Wie heißt die Sängerin der Band? Solistin adı ne?
Jetzt die 0800 887 6652 anrufen und gewinnen.
Anrufen und gewinnen. Telefon numarasını söylüyor. Bunu yakaladığımız zaman bu işi çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi sizden merak ediyorum ne kadarını doğru yaptınız. Bunu eğer yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar, burada şimdi sizinle cevap anahtarını paylaşıyorum. Buradan bakabilirsiniz. Kıyaslayın. Hangisini doğru yaptınız, hangisini yanlış yaptınız? Bunlara tekrar bakın. Hangilerini yanlış yaptıysanız dinleme parçasını tekrar dinleyin ve tekrar bakın arkadaşlar. Böylelikle Hören Teil 2 alıştırmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi unutmayın. Mutlaka bu parçaları arkadaşlarınızla da paylaşın. Onlar da faydalansınlar. Ben hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.